Herkese yeni bir videodan selam arkadaşlar. Umarım e, iyisinizdir. <laughs> Biz maalesef henüz daha hastayız. Yani sesimden de anlaşılıyordur eminim. E, kısa bir güncelleme geçeyim. E, bugün benim dördüncü günüm. Yani <clears throat> hastalığımın. E, ve dün Covid test yaptım. Negatif çıktı. Yani çok şaşırdım aslında. Hani pozitif çıkacağına emindim. Ama e, hızlı test yapmıştım. Bazen hızlı testlerde sonuçlar e, çıkmıyor. Bunu çok kişi yaşadı. O yüzden P C R test de verdik. Onun sonucunu bekliyorum. Bakalım ne çıkacak. E, gerçekten yani şu an dördüncü gün dediğim gibi ve bu benim çok çok iyi halim. O önceki üç gün var ya, hiç yataktan kalkamadım. Kolumu bile kaldıramadım. E, ateşim hep otuz dokuz nokta üçtü. İki gün boyunca gerçekten yani E, bayağı ateşim vardı ve e, çok hani üşüyordum falan. Hiçbir şey yapamadım. Zeyd Mirza'ya bakamadım. Yani gerçekten hani Allah'a şükürler olsun Akif vardı. Hani çok yardımcı oldu. E, geceleri hep Zeyd Mirza'ya falan baktım. Kendimi toparlamam lazım konuşurken. E, çok fazla hani konuşmak istemiyorum. Dediğim gibi hani Akif Zeyd Mirza'ya sağ olsun çok iyi baktı. E, oğlum da hani çok hastaydı. Şimdi e, önceki günlere bakaraktan çok daha iyi. E, iyileşecek inşallah. Hani ben de daha iyiyim çok şükür. Ee, ya onun dışında Zeyd Mirza'nın işte dişleri çıkıyor diye hastalandı diye düşünüyorum. Çünkü e, şuradaki dişleri çıkıyor. E, takipçim <laughs> yazmış zaten, it dişleri olarak geçiyormuş. Ve hani bayağı belli, çok beyaz olmuş. O yüzden e, onda çok ateşi vardı. Ve e, iştahı yoktu doğal olarak. Bir de öksürüğü falan da var. üç gün, dört gün hatta e, ağzını gerçekten bıçak açmadı. Hiçbir şekilde hiçbir şey yemiyor. E, mamasını bile içmiyor. Çok zor içiyor, az az. E, ama yapacak bir şey yok. İyileşir inşallah. Hani doğal olarak insan ister istemez çok üzülüyor evladının haline. Eminim bunu tüm anneler e, biliyordur, yaşamıştır. Çünkü dediğim gibi gerçekten bakın dört gün oldu. Hiçbir şekilde ağzına bir şey almadı. Dün sadece biraz e, çorba içmişti. E, mama konusunda da mama da içmiyor hiçbir şekilde. Yani içiyor ama çok az içiyor. Zaten Zeyd Mirza'ya ben geceleri hani e, genelde iki defa, hani taş patlasa üç defa, üç nadir oluyor ama genelde iki defa fix e, mama yapıyorum. Ama hep e, yüz yirmi milim yapıyorum. Yani gerçekten çok az yapıyorum çünkü e, içmiyor. E, yüz milim falan içiyor. İşte şimdi onu bile <laughs> içmiyor. E, ya vallahi ne yapacağım bilmiyorum ama umarım inşallah geçer. Yani gerçekten dua etmekten, sabretmekten, beklemekten başka e, elimizden hiçbir şey gelmiyor. Yeter ki o iyi olsun. E, ben de dediğim gibi işte hastayken falan onunla pek ilgilenemedim. Kendimi çok daha kötü hissettim. Bilmiyorum ya, gerçekten hiç böyle e, moralim yoktu. Hani kendime halim yoktu. Çocuğuma bakacak halim yoktu.
Çok şükür yine ayaklandım. Ee, bir duş aldım, kendime geldim. Saçlarım da hala ıslak. <laughs> Ee, aynen. Ve evin halini görseniz var ya, hey, Allah'ım bu işin içinden nasıl çıkacağım hiç bilmiyorum. Yani şu an hala çok halsizim, belim ağrıyor, başım ağrıyor ama artık yavaş yavaş hallederiz diye düşünüyorum. Mutfak deseniz her yerde ilaçlar var. <laughs> Bakın göstereyim size hatta. Ee, aldığımız ilaçları göstereyim. <coughs> Akif'in şey um, Zeyd Mirza'nın bu arada e, burnu çok tıkalı aynı şekilde. Burnu da acayip tıkalı. O yüzden geceleri hiç uyumadı. Hani bu gece çok şükür biraz daha iyi uyudu. Hani yine çok uyandı ama e, yine uyudu yani. Önceki günler e, her on dakikada bir, gerçekten abartmıyorum, her, her on on beş dakikada bir uyandı. Derin uyku yapmadı. O yüzden yavrumun gözleri tüm çökmüş, e, morarmış. Yani gerçekten bedeni o kadar süzülmüş ki şimdiden bile kilo <laughs> vermiş yavrum. E, onun burnu için şöyle e, Akif eczaneden şey aldı. E, tuzlu su. Normalde biz evde kendimiz de yapmıştık ama <laughs> Akif işte hep böyle gidiyor ve hani ne bileyim her şeyden emin olmak istiyor. Gitmiş böyle eczaneden almış tuzlu su. Ama bunlar da pratik aslında. Böyle açıyorsunuz, direkt burnuna sıkıyorsunuz. Bunu almış. Bu iyi temizliyor burnunu. Sonra şöyle e, Naziben'den e, burun spreyi. Bu bizde var. İçinde az kaldı diye tekrar aldık. Onun dışında bu benim e, şeyim. Boğazım da ağrıyor bu arada. Her yerim ağrıyor yani. E, Luç tableti yani böyle şeker emmek için. Hatta birazdan alayım. <coughs> Sonra işte Nurflex falan. Mexalen. Yani her yerimiz ilaç. Sonra <laughs> öksürük şurubu. Ondan sonra bakın Akif bir şey daha aldı. <laughs> Bizim normalde şey vardı. Burun temizleme aletimiz ama bozulmuştu. O yüzden gitmiş bunu almış. Braun markası. Çok iyi çekiyor gerçekten yani. Ama Zeyd Mirza burun temizlemesinden nefret ediyor. O yüzden hep ağlıyor. Ve ben de kıyamıyorum. Akif'e yapma <laughs> deyince o da bana kızıyor. Yapmam lazım diyor. E, yapacak bir şey yok. Böyle. Arkadaşlar size bu görüntüyü gösteriyorum ama bilin yani bakın. Burası biraz toplanmış hali desem inanır mısınız oturma odasının? Yani dün daha kötüydü. <laughs> İyi kötü biraz bir şeyleri toparlamıştık ama yine tabii toparlanması gerekiyor. <coughs> Bugün daha iyi olduğum için hani videoda başlattım. Yine ağrılarım var tabii, kendimi çok yormayacağım ama buraları toplamak istiyorum. Çünkü gerçekten daraldım artık. Burada da bakın, Allah'ım, korona testleri bir sürü. Ateş ölçücü. Tam bir hasta evine döndü burası. Fitil. Yani çok dağınık her taraf, çok. Burada aynı şekilde. Ama <coughs> Allah'ım bugün konuşamayacağım galiba. Kafama takmamaya çalışıyorum. Hani tüm vaktimizi Zeyd Mirza'ya harcıyoruz. Ayırıyoruz daha doğrusu. Yeter ki o iyi olsun. Ev yine en son planda gerçekten. Hasta olunca insan sadece e, sağlıklı olmasını istiyor tekrardan. Yani bir defa daha insan anlıyor bu hayatta hiçbir şey sağlık kadar önemli değil. Bunu bir kez daha anlamış olduk. Evet arkadaşlar, biz şimdi Akif'le kahvaltı yapacağız. Normalde <clears throat> bir gram iştahımız yok gerçekten. Günlerdir böyle ama kendimizi zorluyoruz. Çünkü e, yemediğimiz sürece e, hiç iyileşemeyiz bu gidişle. O yüzden mecbur e, midemizden <laughs> bir şey geçmesi lazım. E, dirençli olmamız lazım. Şöyle e, bir şeyler indirdim. Zaten bir şey hazırlayacak halim yok. Şöyle peynir doğradım. E, domates, salatalık. Şurada şöyle taze ekmeklerimiz var. Zeytin, işte yağ. <laughs> Yağ az kalmış bu da. E, balla birlikte falan yeriz diye. Bu arada e, boğazım ağrıyordu. Kendime hep böyle akşamları sütün içine bal yapıyorum. Yani sıcak sütün içine. İyi geliyor. Akif'e çay yaptım. Şimdi bunu yiyeceğiz. Bu arada e, oğluşum da yatıyor minik bey. Arkadaşlar şu an iyi kötü bizim odayı e, temizledim. Çarşafları falan değiştirdim. Zeyd Mirza'nınkini de yıkamıştım. Onun da çarşafını değiştirdim. E, aynen. Sildim, süpürdüm. Elimden geldiği kadarıyla havalandırdım odayı. Çünkü malum bebiş de burada uyuduğu için e, oda hijyenik olması lazım. Ne kadar halim <laughs> olmasa da mecbur yapacağım tabii ki de. Çünkü önemli yani temiz olması. Hani burayı böyle hallettim. Ee, onun dışında mutfağı da temizledim. Hmm, mutfakta zaten e, şey adı neydi? Makine falan boşaltılacaktı. Onu Akif'le birlikte yaptık. Ee, <laughs> şu halime bakın. Ee, aynen orası da bitti. <clears throat> Şimdi sadece oturma odası var ve çamaşırlar var. Yani o kadar çok ki hiç size göstermeye cesaretim bile yok. Ama şimdi dinleneceğim. Şimdi yapmayacağım. Onu artık akşama e, biraz dinlendikten sonra yaparım. Çünkü şu an gerçekten üstüme daha da bir yorgunluk çöktü. Sesim de iyice gidiyor bu arada. Ee, aynen. O zaman oğluşumun yanına geçelim. Size onu da bir göstereyim. Evet, oğluşumu da göstereyim sizlere. Anneciğim, Zeyd Mirza, bir bak. Oğlum. <laughs> Evet. Ee, arkadaşlar şu an e, çok şükür e, daha iyi Zeyd Mirza. Öncelerde, yani önceki günlerde gün içinde de çok e, halsizdi. Hep sürekli yatma modundaydı. Ama şu an çok şükür Rabbime şükürler olsun düzeliyoruz. Sadece gece e, sıkıntılı geçiyor ama o da geçer. Değil mi bir tanem? Yeter ki Zeyd Mirza'mın yüzü gülsün ya. Anneciğim bak. Da du da du da du. Ne olmuş buna? Bak içinde renkli renkli toplar var. Değil mi anneciğim? Ya annesi yesin bunu. Bir tanem benim canımın içi.
Ben şimdi burada böyle e, <clears throat> brokoli e, buharda pişirdim <laughs> Thermomix'te. Bir de e, patates, havuç falan haşladım. Yoğurtla yeriz, iyi gelir diye. E, evet, size gösteririm sonra zaten. Evet, gördüğünüz gibi bugün e, haşlama yiyeceğiz çünkü e, benim aşırı derecede midem bulanıyor. Yani kesin koronayımdır. Sonuçlarımız hala gelmedi artık, e, birkaç saate belli olur diye düşünüyorum yani. O yüzden e, şöyle patates haşladım işte, havuç falan. E, sarımsaklı yoğurt yaptım, ondan yeriz diye. Çünkü canımız gerçekten hiçbir şey istemiyor. E, yine yanına şöyle iki tane şnitzel kızarttım. Öyle yani. Şimdi biz bunu yiyeceğiz. Sonra tekrardan görüşürüz. Biz yemeğimizi yedik. Ee, <laughs> ama nasıl yedik? Gerçekten yani kendimi o kadar zorluyorum ki yemek için. Ee, şu an kötü bir şey de demek istemiyorum ama gerçekten hiçbir şey göresim gelmiyor. Göz kapaklarım deseniz tüm şiş, böyle sanki üstüne biri oturuyor. Abartmıyorum, sanki biri oturuyor, gözlerim kapanıyor. Ee, yedik işte zar zor bir şeyler. Ee, ve bu arada Zeyd Mirza da günler sonra yine bir şey yedi. Ee, patates yedi, brokoli yedi. Ee, yani buna şükür etmem lazım. Ee, artık yavaş yavaş düzelir diye umuyorum. Çünkü Zeyd Mirza'nın dediğim gibi e, şey uykusu falan düzeldi sayılır. Hani artık öyle on on beş dakikada bir kalkmıyor. Dün gece iyiydi. Sonra öğle uykusunu da iyi yaptı. Ee, öyle bakalım. Umarım bir an önce iyileşir yavrum benim. <laughs> Şu an yerde <laughs> uzanmış, elinde de Lego var. Annesi tipini yesin bunun. Ben şimdi burada oturdum. Birazdan zaten onu e, yatağına hazırlayacağım. Ben de erken yatacağım çünkü gerçekten çok uykum var. Zaten gece hiç uyumadım ben. E, uykum olduğu halde yorgunluğum yüzünden, ağrılarım yüzünden yatamadım. O yüzden videoyu artık burada kapatayım diyorum. E, yani <laughs> Siz zaten sadece haberdar etmek istiyordum halimizden. Yani merak edenler için. O yüzden burada kapatıyorum. Ve bir dahaki vlogda artık öğrenirsiniz koron-, korona mıyız değil miyiz diye. Öyle. Annem. Bakın öksürdü yine kuşum benim. Hepinize Allah'a emanet ediyor, ediyorum ve bir dahaki videolarımda inşallah görüşmek üzere canlar. Bay bay. <gasps> Anne.